Sağlıklı besleniyor musunuz? Sağlığınıza ne kadar özen gösteriyorsunuz? Nefesiniz merdiven çıkarken sizi üzüyor mu? Göbeğiniz ayakkabınızı bağlarken görmenizi engelliyor mu? Fazla kilolar sırtınıza acı veriyor mu?
Günümüzde en çok korkulan hastalık gruplarından birisi de kalp damar hastalıkları, damar tıkanıklıkları.
Sağlıklı yaşamayı amaçlayanlar, sağlıklı pişirmeyi evinize getiriyoruz. Sağlıklı yaşam için sağlıklı beslenme en önemli koşul. Bu, Olimpist pişirme robotuyla artık çok kolay. Sağlıklı ve formda kalmanız için Olimpist pişirme robotunda etleriniz yağlarıyla birlikte pişmez. Etin yağı buğulama haznesinde toparlanır. Bu şekilde ateşte yanmayan yağlar koku ve duman oluşturmaz. Olimpist pişirme robotunun interaktif buğulama sistemiyle pişirilen et, balık, suyla temas etmeden buhar sirkülasyonlu ortamda pişirildiği için gıdalar kurumaz. Olimpist pişirme robotunun interaktif buğulama sistemiyle sağlığınızın kontrolünü elinize alın. Yağsız ve kolesterolsüz gıda ile tanışın. Kömür ateşine temas etmeden, lezzetten ödün vermeden yağsız ve sağlıklı kebap keyfini yaşayın. Olimpist pişirme robotunun ızgara tepsisinin diğer yüzeyini de fırında yemekler, pastalar, börekler pişirmek için kullanabilirsiniz. Bu yenilikle siz de tanışın.
Efendim merhabalar sevgili izleyenlerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize sevgiler, saygılar sevgili izleyenlerim. Bazen dilimiz sürçüyor. Sürçülisan ettiysek affola. Efendim yine bugün farklı lezzetler sunmaya devam ediyorum. Burada güzel bir tavuk kıyması var. Onunla sizlere güzel bir şinitsel hazırlayacağım sevgili izleyenlerim. Malzemeler burada, garnitürleri de yanında. Tabii ki içerisinde neler var onları da sırası gelince anlatacağım. Şimdi bu kıymanın içerisinde neler var? Oradan bahsedeyim. Efendim bir tane ceviz iriliğinde bir soğan. Bakın ceviz iriliğinde bir soğan. Bir adet yumurta, bir çay kaşığı karabiber, bir kaşık tuz ve eğer ki akıcıysa şöyle bir iki kaşık galeta unu ekleyebilirsiniz. Görüntüden mi aldım çocuklar, özür dilerim. Evet pardon özür dilerim. Özür dilerim. Bir iki kaşık galeta <clears throat> ekleyebilirsiniz ve sürekli yoğuracaksınız. İyi bir kıvama gelecek. Dinlendirdikten sonra da bunu yumurta iriliğinde parçalar alacaksınız ve aldıktan sonra da efendim onun içerisine rendelenmiş kaşar veyahut da böyle Doğranmış olduk oğlun kaşar ilave edebilirsiniz. Ama rende kaşar, çünkü onun içerisine bıraktıktan sonra onu yayacaksınız ki yayılması gerekiyor ki pişmesi açısından. Yoksa böyle top şey olursa, beze kıvamında olursa, beze şeklinde olursa o pişmez içerisi. Çünkü kızgın yağda pişireceğiz. Yumurtamız var, mısır unumuz var, galeta unumuz var. Bunlar da hepsi ayrı ayrı işlemler.
Kıymayı hazır almadık değil mi?
Efendim? Yok, hayır. Ben her şeyi kendim yaparım. Efendim hemen şöyle anlatalım. Tabii burada şimdi 4 adet yumurta var. Yumurtalar sarısı ve beyazı olmak kaydıyla bir araya getiriyoruz. Bir araya getirdikten sonra şöyle tek tek kıralım. Hani bazen derler ki yumurta kırmasını biliyor musun derler. Efendim bunları kırdıktan sonra onu güzelce çırpıyorum. İsterseniz telle, isterseniz çatalla bunları güzelce şöyle bir çırpalım. Çırptıktan sonra hazırlamış olduğum şinitselleri evvela beyaz una, daha sonra da mısır unu ve efendim galeta unu harmanlanmış bir kabın içerisine batırdıktan sonra onları yağda kızartacağım. Kızarttıktan sonra içerisine domates, garnitür olarak domates, biber, orada çeri domateslerim var, yani kiraz domateslerimiz var. Onlarla süsledikten sonra efendime söyleyeyim servise sunulmuş olacak. Durum Böyle. Yumurtanın iyi çırpılması lazım. Kütle halinde düşmemesi lazım. Bunları gerekli şekilde yaparsanız sizler de aynı özellikte, aynı güzellikte hazırlarsınız. Bir tane tencere, tencereniz biraz derin olsun. Efendim fazla yayvan olmasın çünkü az yağ kullanmanız gerekiyor. Çok yağ kullanmanız fazla <clears throat> yayvan olduğu zaman çok yağ kullanırsınız. Çünkü pişireceğiniz şinitseller tabana oturmaması lazım. Nasıl ki sandal böyle denizin suyun üzerinde yüzüyorsa aynı şekilde yüzmesi lazım. Ki tabana oturduğu zaman yakarsınız. Durum böyleyken şimdi hazırlamaya çalışıyorum.
Evet.
İnşallah başlayalım. Buradan sevgili izleyenlerim, evvela beyaz una bandırıyorsunuz ve daha sonra çırpmış olduğunuz yumurtanın içerisinde böyle un kayboluncaya kadar bekletiyorsunuz. Yumurtasını iyice süzüyorsunuz. Süzdükten sonra galeta ve mısır unu karıştırılmış kısıma geldikten sonra onları güzelce kızgın yağın içerisine atıyorsunuz. Bunlar orada pişerken şimdi ellerimi yıkayıp gelip hemen kurabiyeyle müşerref olmak istiyorum. Burada da şinitsellerimizi hazırlıyoruz. Bir an evvel hemen bir tane daha ekleyelim buraya. Bunları ekledikten sonra tabii hepsini hazırlayacağız. Bu arada belki zamanımız yetmeyebilir. Bunların sağ solu belli olmaz. Bir de bakarsın içeriden bizim yönetmen Ali der hemen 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 onun bazen krizi geliyor. Efendim bitirelim diyor. Biz de mecburen, yönetmen kolay değil yani. Ve halletmeye çalışıyoruz. İnşallah. Evet, bunları hazırladık. Bunları da şimdi pişireceğim sevgili izleyenlerim. Ellerimi zaman zaman yıkayıp geliyorum. Tabii ki biraz uzaklaşıyorum mutfaktan. Ama tabii ki kuraldır bunlar. Ne dedim? Her zaman için ben şöyle derim. Mutfakta temizlik en ön planda olması lazım. Ne kadar mutfakta zayıf da olsanız, efendim zayıf da olsanız mutfakta temizlik en ön planda olması gerekiyor sevgili izleyenlerim. Efendim şuradaki şinitselimizi de alalım.
Bunun yanına domates, biber ekleyeceğiz ve bunları ekledikten sonra da güzel güzel bunları servis etmiş olacağız. Şimdi tabii ilerleyen dakikalarda sürekli sürekli ne olur sevgili izleyenlerim? Yağ ısınmış olur. Isındığı için de dikkat edin, yakarsınız. Yakmamanız için biraz ilerleyen, yani ikinci partiden sonra yağınızın altını kısarsanız daha iyi netice alırsınız. Yanmaması açısından söylüyorum. Yani yağ yanar çünkü içerisinde galeta unu vardır. Galeta unu iyice yapışmayınca ne olursa olsun bırakır kendini ve bıraktıktan sonra da efendim istediğiniz gibi yani her şey üzerinde kalmaz ve yapışmaz. Yakarsınız. Yaktıktan sonra da yeniden yağ eklemiş olursunuz. Kısık ateşte her zaman sağlıklı pişirmeler, kızartma olsun, pişirme olsun, fırın olsun, ocak yemekler olsun, her şey kısa kısa zaman kısık ateşte hazırlarsanız daha çok iyi neticeler alırsınız sevgili izleyenlerim. Durumlar böyle. Şunları bir toparlayalım. Efendime söyleyeyim. Burada çeri domateslerimiz güzel güzel. Burada efendim biberlerimiz, organik biberler bunlar. Bakın şöyle eğri büğrü olan biberlerin hepsi organiktir sevgili izleyenlerim. Bunlar biraz şekilsiz biberler, şekilsiz meyveler, şekilsiz sebzeler daha sağlıklıdır. Bunlara dikkat edin. Efendime söyleyeyim, bunları bir araya getirdik. Şuraları toparlıyorum. Yavaş yavaş programımızın sonuna geliyoruz efendim. Bunları da pişireceğiz. Şunları da şöyle alalım. Evet, pilavımız da burada. Şunu da aldıktan sonra bir tane şinitselimiz daha var. Onu da bunu çeviriyorum. Ötekisini de efendim buradaki yine tavamızın içerisine bırakıyoruz. Ve daha sonra da bunları bıraktıktan sonra şuraları toparlayalım. Biraz dağıttık ortalığı ama mutfaktır. O kadar çatlak su kaçırmaz. Mecburen mutfakta dağınıklık olacaktır. Ama toplamasını da bilmeniz gerekiyor sevgili izleyenlerim. Yavaş yavaş geldik yine bu programımızın sonuna sevgili izleyenlerim. Burada şinitzel pişerken ben de sizlere veda etmek istiyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Hoş kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık efendim.
Oo, faturalar gelmiş yine. Curcuna kopacak vallahi. <laughs>
Geleneksel tek katlı tencerelerde yemek pişirirken veya ısıtırken kullanılan enerjinin %40'ı tencerenin gövdesindeki ısı kaybından dolayı dışarı kaçar. Siz tenceredeki yemeği değil, mutfağınızı ısıtmış olursunuz. Ne kadar çok tencerenin gövde ve kapağından ısı kaçağı olursa o kadar çok yakıt tüketirsiniz. Termosoft tasarruflu tencerede yemekleriniz pişerken oluşan enerji kaybını önlersiniz. Yemeklerinizi hem daha kısa sürede pişireceğinizden hem de tekrar ısıtma zorunda kalmadığınız için %70'lere varan enerji tasarrufu yaparsınız.
Bu da ailenizin fatura maliyetini düşürecektir.
Hesabını bilen aileler termosoft tasarruflu tencere kullanır.
Termosoft mu? Aklı olan termosoft alsın. Parası cebinde kalsın. Yalan söylüyorsam eğer Allah canımı alsın. Termosoft hayattır ya.
Tasarruflu tencere, termosoft. Can yakmayan tencere.